Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Boom Beach'in 12. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Karşınızda adam gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor. Fakat saldırı olarak gelişmeye çalışıyorum. Aslında şunu da küçük bir yükseltelim ya, fazla bir şey yemiyor. Neyse, defansif olarak fazla bir şey yapmamaya çalışıyorum. Grafikler biraz değişti oyunda, gördüğünüz gibi özellikle konutlar, yani altın toplayan yerler de ufak ufak değişiklikler oldu. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Gelişmemi daha çok cephanelik üzerinden karakterlerimi, savaşçılarımı geliştirerek yapıyorum. Çıkarma gemilerimi 15. seviyeye kadar çıkardım. Hatta şurada bir 16. seviyede olması lazım. Bunları yükseltmeye de çalışıyorum. Diğer taraftan bir taraftan aldım, bir taraftan da gemiler için ekstra tahta, taş ve demir topluyorum, söyleyemedim. 293 kupam var. Timimizi gösterelim. Oyun delisi timine 4 kişiye ihtiyacımız var. Başvurularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Tim etiketimiz 2C8YJULL, Lüleburgaz'ın L'si. Dedikten sonra pardon 3 kişi lazımmış. Bir kişi girmiş. Az önce baktığımda 4 kişi lazımdı. Demek ki arada birisi girmiş. Şöyle timimizi gösterelim. Oyuna en az bakanlardan biri ben olduğum için zannediyorum. Sonuncu benim. Evet, 6 tane istihbarat katkım olmuş. Yalnız tim bayağı iyi. Hatta şu an operasyona bakıyoruz. Genelde operasyona baktığımda zaten yok etmiş oluyorlar. Operasyonlarda istihbarat toplayarak, yani günlük herkesin girdiği kadar, istihbarat topladığı kadar görüyoruz. Dedikten sonra şöyle bir etrafımıza bakalım. Bir iki tane saldırı yapalım. M, L, T, N, J, D, T, M, N, G, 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 B, J, B, N, N, N adlı arkadaşımız var. Buna saldırmak şu an nedense istemiyorum. İki tane roket atarı var. Geçeceğim. Bir iki tane güzel saldırı yapalım. 47. seviye varmış. Çapraz ateş 42. Kaptan varmış. Benim gibi bir oyuncu zannediyorum. Nerenin kaptanısın sen arkadaş? Diyerek ona saldırı yapalım istiyorsanız. Nerede lan? Binan nerede senin? Ha, ortada, şurada ya, benim gözler niye görmüyor? Şunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Binanın yanında bakalım neymiş, hep beraber görelim. Şu anda zannediyorum o bayağı kuvvetli bir şekilde şuraları kurtarıyor. Neyse o. Şöyle ortasına bir atış yapalım. Şunu alalım. Ardından şuraya yapıp şunu almaya çalışalım. Güzel. Ardından şuraya bir atış daha yapalım. İnşallah yıkılacaktır diye düşünüyorum. O destek veriyor galiba. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yorum olarak yazabilirsiniz. Bunu ilk defa görüyorum. Elmas çalışıyor ortasında. Elmas mı elmasak mı? Ha yok lan. Mavi heykeli var ya. Ben de diyorum bunlar niye yanıp sönüyor? Tabii ki yanıp söner. Mavi heykeli var. Ardından nasıl bir saldırı yapalım? Şuradan sağdan sağdan yampirik yampirik girelim diye düşünüyorum. Şunları alsak mı? Neyse zamanla alırız. Şuradan girelim. Şöyle girelim. Ardından şöyle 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 yapalım. Ve şöyle bir durdurduktan sonra saldırımıza ufaktan başlayalım.
Evet, mayınları öndeki gençler taramalılar temizledi. Fakat arkada saftirik askerler de bir iki tane mayına basmadan geçmez, görüyorsunuz. Şöyle sağdan sağdan, sağdan sağdan. Sola fazla akmayalım. Şöyle bir atış yapalım. Hepsini alacaktır diye düşünürken arkadaki havan topunu almadı. Şöyle şuna bir atış yapalım. Sağlık da yapabilirdik. Şuraya ortaya sağlık yapalım. Fazla uzaklaşmayın. Aslında şuradan sağlıklı sağlıklı gidebilirdik ya. Şuraya doğru bir toplanalım. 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 Sağlığımızı da aldıktan sonra ardından evet, güzel. Şuraya bir atış yapıyoruz. Güzel. Alacağız, alacağız ama kaybımız daha az olsun diye arka tarafa gitsek mi diye düşünürken kaptana eyvallah dedik kardeşimize. <laughs> İyi bir oyuncuydu. İki tane madalyamı versin de başka bir şey istemiyorum. Oh, 345.000 altın da verdi. Temiz. Şöyle yapalım. Sadece bildiğiniz gibi elmaslarımı videolarımda harcıyorum. Zaten oyun bol bol elmas veriyor. Hiç satın alma yapmadım daha önceden. Hatta şu anda da 3 tane elması almış bulundum basarak. 45-44 bakalım. DS5 bilmem ne 55. DSS 65. Sana bir saldırı yapabilir miyiz? Şu roket atarların hepsini büyük görünce açıkçası gözüm korkuyor. Ama olduğu kadar olmadığı kadar diyoruz. Bir şekilde saldıralım şuna. Şöyle bir yapalım. Yakın ya bunlar birbirlerine. O yüzden bir dövelim buralara. Ardından şuraya şöyle bir... Ah, biraz daha kenara atacaktım. Neyse. Sonra şuraya da bir tane daha şöyle bir yapalım. Güzel. Güzel. Oh, iyi, temiz. Ardından nereleri temizlesek? Şuraya bir yapalım. Şuradaki mayınlara da bir atış yapmış oluruz ayrıyetten. Çünkü sağ taraftan girerim diye düşünüyorum. Ne alalım, ne alalım? Şuna bir atış yapalım bir iki tane. Onları ortasına yapmam gerekiyordu atışları. Yanlış atış oldu. Olsun. Şöyle bir tane atalım. Ve ardından da girelim. Şuradan başlayalım. Gençler, hazır mıyız saldırıya? DSS 65. 65 nerenin plakası? Ne DSS? Şöyle oraya gitmeden, oraya gitmeden buraya geleceğiz. Şöyle bir atış daha. Ardından bir tane sağlık gelirse sağlık basıyoruz. Güzel. Güzel çocuklar. Güzel. Yavaş yavaş dağılmadan, fazla dağılmadan. Şöyle toplanarak yeniden. Ya gerçi arkaya topladım. Bu tarafa gidecekler. Olsun. O tarafta zaten saldırı adına bir şey yok. Sonra bakalım seni indirebiliyor muyuz? Şöyle bir ortaya atış yapalım.
Siz gelin bakalım bu tarafa. Sonra şöyle bir durdurma yapalım. Ya, onu kapsamadı. Olsun. Şöyle bir sağlık dağıtalım şu tarafa. Yavaş yavaş gideceğiz kaleye doğru. İndirin şunu. Sıkmadan, ateşini sıkmadan indireceksin kardeşim. Sonra sizi şuraya engellemek babından şöyle bir atış yapacağız. Ve ardından da adayı ele geçirmiş ve özgürlük getirmiş olacağız adaya. Çünkü her ele geçirdiğimiz adadan yerliler kurtulmuş oluyor. Bizim gibi düşman, herkes düşman. <laughs> Oyunun mantığı biraz garip. Şöyle 4 tane basalım. Ardından da hediyemizi alalım. Ne alalım? 38.000 odun versin. Oduncu. Aklıma hep, her strateji oynadığımda nedense ilk oynadığım stratejiler Age of Empires geliyor. Şöyle muhabbet dönüyor kenardan. 32. seviye var. İlginç. 32. seviye benim gibi bir oyuncunun adası olması gayet hoş. Neden bize denk geldi bilmiyorum. Ama rahat bir galibiyet olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı düşük savunmaları. Şöyle şuraları dövüyorum. Hatta şöyle de yapayım. Mayınları da temizleyelim. Bayağı bayağı yıktık her yerini. Hatta şöyle bir tane daha ortaya çekelim. Ardından rahat bir şekilde girelim. Oo, wow. Sağlam yıktık ha. Şöyle bir şey atalım. Çıps. Şöyle bir şey daha atalım. Çıps. Şöyle bir şey atalım. Çıps. <laughs> Çıps diye alıyorum sürekli. Gençler gelin buraya ya. Fazla yayılmadan şurada alalım, bitirelim işi. Şöyle bir şey yapalım. Aynen, kayıpsız bir galibiyet istiyorum. Jan Shunfin taşıma suya karşı. İnsan hiç mi Japon ismi bilmez ya. Gerçi Koreli de olabilir arkadaşımız. Bakıyorum. Hiçbir şeye benzemiyor. <laughs> Hiçbir şeye benzetemedim. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi en son oradan yerliler çıktı. Evet, zannediyorum kayıpsız aldık. 299 300 kupa için. 300 kupa için kime saldıralım? 300 kupa için 46, 47, 48, 41 var burada. Evet, 41'e bakalım. Yine uzak doğudan bir arkadaşımız. Hemen saldırıya başlayalım. Doğru düzgün bakmadım bile ne olup olmadığına. Ama şöyle şuradan bir atış yaparım diye düşündüm. Hem temizlemek babında hem de şöyle bu sefer düzgün atışlar yapalım. Roket atarı almak babında. Şöyle bir şuraya da yapalım, mayınları temizlemek adına. Ardından arkadaki roket atarı gözümden kaçırıyordum. Az kalsın roket atarları görmemek çok fena sonuçlara sebep olabiliyor. Şöyle ikisinin ortasına atarsam, ikisini birden alırsam temizliyorum. Çünkü ekstradan şey kazanmış oluyoruz. Şuraları şöyle bir temizleyelim. Nereye kadar temizlenirse artık ve ardından da giriş yapalım.
Şöyle bir üçünün ortasına da mayınları almak babında bir atış yaptıktan sonra saldırımıza geçelim. Şöyle bir sağlık atalım. Gençler fazla zarar almadan rahat rahat gitsinler. Ardından şuraya doğru çekelim size. Şöyle bir atış yapalım. Şöyle bir atış daha yapalım. Güzel, tek tek alıyoruz. Şuraya doğru gelirsek içerilere fazla gitmeyelim kardeşlerim. Sen oradan fazla pısır pısır sıkma. Sen de sıkma. Gelin bakalım buraya. Hadi yeter. Hadi yeter, bu kadar eğlendik yeter. Şöyle bir ortasına attıktan sonra tamamdır. Artık rahat rahat indirebiliriz. Evet arkadaşlar. Bayağı bir galibiyet aldık. 300 kupaya, hatta 301 kupaya, YouTube'un eski sevdiği rakam olan 301 kupaya ulaştık. Ganimetimiz bol oldu. Şöyle basalım. Aynen öyle. Güzel bir savaştı. Şunları da topladıktan sonra bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Farklı bir Boom Beach bölümünü izlemek için hemen şurada çıkan linki tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Bu arada bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.